Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir video iki korku oyunu videosuna tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. İlk oyunumuz Tang Tang's Nightmare arkadaşlar. Tang Tang ne lan? Mesela ismi bak, neyse. Bu videonun arkadaşlar daha fazla kesin like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 100 aboneye çok yaklaştık. Destek olsanız çok sevinirim. Türkçe var mı lan? İndonezya hadi. Malay, Bengaturan, Kela, ya siktir git Allah aşkına. Oğlum hangi İndonezya'daki kişi bu indir lan bu oyunu? Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tripodumuz var. Burada bir telefon var. Bu şarj cihazım bilmiyorum. Ve bir tane kağıt gibi bir şey var. Şimdi burada play deyip başlayalım. Tuhaf bir oyuna benziyor yani, ne yalan söyleyeyim. Daha ilk baştan hani şu an oyunun başına gelmedi şu an. Ne yalan söyleyeyim. F'e basarak gözlerini aç. Ha böyle basılı tutacağız. Oğlum bak daha yeni başladık oyuna, bana jumpscare koyma. Sesi kısalım da hani ne olur ne olmaz arkadaşlar. Biliyorsunuz böyle oyunlar böyle oluyor. Açtım abi gözlerimi. Çoktan saat 3 mü? Sahur zamanı. Aa! Çok yorgunum, geri yatacağım. Ayağa kalk lan pezevenk gidi pezevenk. Hayır yatma. Oğlum sahurunuzu yapın. Yatmasam ne olur? Yatalım hani tamam da. Gel abi gel. Gel gel gel. Şerefe gel. Aç kapıyı aç. Allah'ın belası gelecek şimdi, böyle bağıracak. Bu bağıracak sana. Sonra böyle evin için falan şey yapmayak. Aç kapıyı. Tipini siktiğim. Bu tip ne lan? <laughs> Bu ne lan? Ses bile koymuş ses efektini. Aa çok korktum ya. Ulan oğlum oyun burada bitmiş, bilmemiz olması gerek. Hadi kalk. Hadi neredeyim? Burası neresi be? Oğlum bak bizi backrooms yolda gittiler işte pezevenkler. Şerefe babet deniyor. Bir şey beni takip etmesin. Korkmuyor da değilim ama bayağı. Şu an bizi korkunç şeyler aldılar. O şerefsiz nerede lan, o Pinokyo mudur nedir, neye benziyor? Şimdi bence böyle sağa giderek yanlış yere gidiyoruz ama. O ne abi? Arkadan gelirse şimdi korkmayayım. Bu ne abi? Not var değil mi? Al sen sahur yemeği bul ki buradan çık. Birincisini bulduk. Bu ne abi? Ya sen de bir siktir git Allah aşkına ya. Beni takip etme var ya.
Gel gel. Ananı satayım lan, sen ne geliyorsun peşimden? Şeref Babet'ten diyor, tipe bak. Orası kilitli. Oğlum benden daha mı hızlı gidiyor? Vallahi benden daha hızlı geliyor. Abi vallahi gel gel gel. Şeref Babet'ten diyor. Kaybedecektim sen belli yani. Ya restart ne Allah için, sokayım senin ben bu oyununa ya. Bir yemek buldum hemen peşimden geliyor. Yo yo yürü git. Yok neymiş, 6 tane yemek bul. Ulan bir tane buldum hemen peşimden gel. 6 tanesini bulayım ondan sonra peşimden gel. Fazla beğenmedim oyunu. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Reverend. Bu nasıl bir oyun olduğunu bilmiyorum bu ama bu hani bir tanesi Müslüman oyunu, şimdi Hristiyan oyuna geldik bu arada. Burada Credits'te ne var? Ya yok, ben bunu okumayacağım. Direkt hemen play'e basacağım. 1879 Gaprock tren istasyonu. <clears throat> 2 aydır koşmalardayım falan. Tamam pekala. Hadi. Arkadaşım Roger beni bir tane eski şeyin eski işte lan kilisenin içine buldu işte. Barınak. Oğlum ben okuyamadım ki daha. Oha, sensitivity'ye bak. Bu ne abi? Typhus diye böyle bir hastalık varmış. Ellerinizi yıkayın. Yüzünüze maske takın. Ulan oğlum ne bu? Korona geri mi geldi? Oğlum hareket edemiyorum lan. Bu ne? Oyun bu arada bayağı güzel ha. Hani yanlış yol mu? Lan şerefen işte. Oğlum tünele gireceğiz deme. Yine kesin wrong way'e tüküreyim. Tamam hadi buradan gideyim. Ha buradan. Şimdi anladık. Aa Jesus Christ ya. İyi. Hadi bakalım. Ne yazıyormuş burada? Ben bunu hepsini okusam. Oho. Hani eski şey sanırım. Buraya şey demek sanırım ya. Çalışan yani, nasıl çalışan diyeyim. Benim ihtimalime göre hani bilirsin bizde imam hoca vardır ya. Bunlarda da böyle bir şey var sanırım. Burada X işaretleri var. Bunlar ölmüşler bu arada. Tamam pekala. Abicim selamun aleyküm de senin tipine tüküreyim. Bu tip ne lan, yüzün niye böyle gözüküyor? <clears throat> Dua okuyacak birisini aradım ama hiç kimse gelmiyor. Hepsi hasta, hasta ve ölü.
Roger denen kişi sensin. Ben Jim Jacker. Yeni Reverend ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Hani ilk kez duyuyorum bu arada. Günah, çok fazla günah işlemiş. Yani kötüce günah işlemişsin. Ancak Tanrı yani Allah her zaman hani diyor ki sen burada diyor. Allah her zaman affeder. Hani bu doğru bu arada arkadaşlar. Tövbenizi yapın mutlaka edin yani lütfen. Ve her zaman seni şey yapmak için, affetmek için hazır. Ama böyle yani tabii öyle kolay değil yani böyle cidden böyle içinizden böyle pişman olup tövbe etmeniz lazım. Burada da haklı yani. 3 tane vücut mu? Allah. Baya baya şey başlamış arkadaşlar. Neyse ben bunu ne korkunç bulacağım cidden bilmiyorum. Sonra burada ne yazıyor abi? Tamam Ezekiel falan bu sanırım işte bunların da onların kitabı arkadaşlar. Ha burada. İlk önce buraları kazmamız lazım. Kazalım. Da. Onu nereye kazacağız ki ama? Ha şu X'en yerleri tamam. Orada boşta X durmuyordu. Kazabilir miyim? O zaman madem kazamıyorum bana kürek verin oğlum. Nereye kazacağım oğlum? Bana bir kürek verecek misin abi? Ha buradaymış. Oğlum grafikler o kadar kötü ki. Ama maşallah tek vuruşta hepsini kazdım lan. Sen yine mezar kazıyorum. Tövbe tövbe. Kazabilir miyim lütfen? Heh. Gelin buraya gelin. Oğlum kazdım işte. Dahası da mı var? Şöyle ha tamam şimdi. Şöyle köşeden böyle. Allah'ın belası lan. Kaz artık. Oğlum oyuna tüküreyim ben, kazmıyor. Ya ben senin var ya. Heh şöyle. Son olarak şura. Ya ben nereden kazacağım ki bunu? Ya ben bu oyuna sıçacağım bak hadi artık lütfen şunu kazabilir miyim?
Ulan Şerife Bavetten yok Mehmet lan hadi. Oğlum bu ne? Allah'ın belası oyun. Bak kazamıyorum ha. Yoksa ben kazdım bunu tam. Emin değilim ama. Bakayım. Aa tamam. Bir saattir boşuna crash out yapıyorum. <clears throat> Lan boşuna bir saattir crash out yapıyorum. Ağır mısınız siz de koçum ya? Pekala. Şimdi ne? Kazdım. Geri şey yapmayacak mıyız? Karanlık olmaya başlıyor. Küçük bir kulübe atladım senin için. Oraya hiç kimse sana bakmaya gelmez. Eğer kapı tıklarsa sakın cevaplama. Aha, bu bize büyük bir tip olacak. Hani mal gibi kapıyı açmamamız lazım. Sesim duyana kadar açma. Tamam, iyi geceler dedi. De ananı satayım. Ha, burası. Eyvallah abi, Allah sana bin razı olsun. Tabii kapıyı yüzümüze kapatmasak. Burada bir notu var. Abi bu çok fazla ya. Hani burayı kendiniz çevirebilirsiniz arkadaşlar. Yani burası sadece böyle anlamlı sözler söyle. Niye sen bunu verdin işte, yok şöyle yok böyle. Öyle bir dünya yok. Sesini duyduk. Günaydın. Seni uyandırmış özür dilerim. Küçük bir problemimiz vardı geçen gece. Aa, şey kırılmış. Çitler kırılmış bazı yerlerde. Evet, bu vahşi köpeklermiş arkadaşlar. Yemek için arıyorlarmış. Tamam, hemen oraya yardımcı olalım. Adam o kadar bize yatacak bir yer verdi yani. Peki sen nereye bıraktın abi bu kutuyu? Burada. Şimdi her yeri kontrol etmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hani nasıl cami bizim için kutsal yerse bunların da kutsal yeri burası arkadaşlar. Çalışıyorsak temizleyeceğiz. İleride bir kasaba mı var? Evet, kasaba var bildiğin. Abi şey diyeceğim de başka neresi kırık? Kırık bir yer göremiyorum şu an. Birkaç yer dedin de kardeşim, bir yerde mi sadece şimdi?
Abi burada. Pekala. Tabii ki buraları güzelce bakmamız lazım. Bakayım. Nere lan? Ha, bu kapı açılmış, tövbe tövbe. Şurası var. Sanırım bitirdik, tamam. Gel lan buraya. Zibidi. Heh. Bitti. Bu çalışmalar teşekkürler. Pekala. Yine bizim iki tane şey mezar kazmamız lazım. Bizim için zaten iki tane çarpı atmış oraya. Hemen küreğimizi alalım. Kürek nerede? Küreğimiz nerede abi? Sen küreği nereye koydun mal? Ha, burada. Hani en random yerlere koymayı biliyorsunuz zaten değil mi? Şöyle. Şu sonuncuyu da kazmıyor muyuz bu arada? Heh, aynen. Diğerini de kazalım da. Akşam olacak çünkü, yoksa bizi bir şeyler ısıracak. Abicim kazacak mısın sen, yoksa ben o çarpı senin götüne mi sokayım ha? Hele şükür tertemiz ya. Şu vücutları da alalım. Oğlum bu ne Allah için, ben bir saat yürümeyecek miyim bunları taşımak için ya? Bir de bunlar böyle 1800'ler hani düşünün. Daha o zaman Osmanlı'nın kırılmadığı, hani yıkılmadığı zamanlar düşünün. Daha Birinci Dünya Savaşı yok. Hadi şunu da koyalım. Artık buradan siktir olup gidelim. Güzel çalıştın ama şimdi beni dinlemen lazım. Hani beni dinle. Kötü ay mı? Kötü ay olur kalkıyor diyor. Ama ondan kaçamaz hiç kimse. Oğlum kurak ne lan? Only answer is... Ha tamam, kitapta. Ne dediğimi unutma. Şimdi uyumaya git. Tamam abi, gidiyorum. Kötü ay diyerek ne demeye çalışıyor acaba? Yani bura tamam. Kitap yok. Ama abi ben ne yaptım şimdi ya? Bismillahirrahmanirrahim. Kapıyı açıyorum ama tamam, hiçbir şey olmadı gibi. Ne oluyor?
Yanlış yere geldik. Sen kimsin lan? Yanlış yaptık. Nerede bu? Jesus, tövbe tövbe. Aa. Sanırım dünyayı kurtardım. Yani. Oyun bir şey değil mi? Oyun bence kesinlikle diğerinden kat kat daha güzeldi. Lan tabii oğlum biz Hristiyan falan filan değiliz ama oyun bence bayağı güzeldi yani. Belki diğer oyunda böyle bir tarz şekil yapabilirlerdi. Bilmiyorum hani iki oyunda güzeldi ama ilk oyun bence biraz tuhaf bir şeydi hani. Yok ya. Hani bu oyun daha güzeldi. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Eğer bu daha fazla çıkarsak dediğim gibi kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.